Hasbunallah ve ni'mel vekil dediğimizde Allah bize yeter, o ne güzel vekil demiş oluruz. Hasbiyallah dediğimizde Allah bana yeter demiş oluruz. Bu bölümde hasbiyallah ifadesinin bazı sırları ele alınacak. İlem eyyühes saidül miskinul haris ala bekail vücud fi hâzihi dünya el faniye. Ey şu fani dünyada baki bir vücuda hırs gösteren miskin Said bil ki. Feramen ala enfike tefna. Yani sen istemesen de fanisin. İlla ma ebkahul baki. Bakinin beka verdiği şeyler dışında. Ve yezulu vücuduke. Vücudun zeval bulup gidiyor. İlla ma teveccehe ila ciheti subhane. Allah'a bakan cihet dışında vücudun zail olup gidiyor. Ve tantafi'u hayatüke. Hayatın sönüyor. İlla ma efneytehu fi sebilihi. Ama Allah yolunda fena ettiğin, fani kıldığın müstesna. Fema dâme hâzâ hâkezâ. Madem durum böyledir. Fagul, sen de ki hasbi minel beka, beka olarak bana yeter. Ennallah el malikül baki. Allah maliki bakidir. Onun maliki baki olması beka olarak bana yeter. Ve hasbi min lezzetil beka ilmi bi ennehu mabudiyel baki. Bekanın lezzetinden Allah'ın benim baki mabudum olduğunu bilmem bana kafidir. Bana yeter. Ve hasbi min gayetil beka, bekanın gayesi olarak marifeti bi ennehu rabbi el baki, Allah'ın baki Rabbim olduğunu bilmem bana yeter. Ve hasbi minel beka ve kemalihi, beka ve bekanın kemali olarak bana yeter. İmani bi ennehu mucidi el baki. Allah'ın mucidi baki olduğunu, yani benim mucidim, baki mucidim olduğunu bilmem beka ve kemali olarak bana yeter. Hasbi minel vücud kevni ethera vacibil vücud. Vacibil vücudun eseri olmam vücut olarak bana yeter. Hasbi min kıymetil vücud enni sanatu men fatara semavati vel ard. Vücudun kıymeti olarak da kendimin gökleri ve yeri yaratan zatın sanatı olduğunu bilmem bana yeter. Yani şöyle sıradan bir ressamın resmi olmak var. Bir de Leonardo da Vinci gibi, Picasso gibi meşhur ressamlar var. Onlardan birinin sanatı olmak daha itibarlı olur. Ve biz herhangi bir ressamın sanat eseri değil, Allah'ın sanat eseriyiz. Hasbi min gayetil vücud ilmi bi enni sıbgatu men zeyyene semâe bi mesabih vel arda bi ezahir. Vücudun gayesi olarak şu bana yeter. Beni yaratan zat semayı kandillerle, yeri çiçeklerle süslemiş. Ben öyle bir zatın eseriyim, sıbgasıyım. Bunu bilmem bana yeter. Ve hasbi min lezzetil vücud, vücudun lezzeti olarak da bana yeter. İlmi bi enni masnu'uhu ve mahlukuhu ve huve rabbi ve mucidi. Vücudun lezzeti olarak şunu bilmem bana kafidir. Ben onun masnu'uyum, mahlukuyum. O ise benim Rabbim ve mucidimdir. Hasbi minel hayati. Hayattan şu bana yeter. Mazhariyeti li tecelliyati esmai halikil mevti vel hayati. Ben ölümü ve hayatı yaratan zatın isimlerinin tecellilerinin mazharıyım. Dolayısıyla hayat olarak bu bana yeter. Hasbi minel hayati ve hukukiha ve gayatiha. Hayat, hayatın hukuku ve gayeleri olarak bana şu yeter. İzhari ala ruusil eşhad ve teşhiri beyne zevil idrak min ihvani el kainat ve ilani fi sugil alem bi sırrı camiiyeti vücudi li garaibi athari tecelliyati esmai halik-i semavat vel ard. Yani vücudumun camiiyet sırrıyla gökleri ve yeri yaratan zatın esmasının garip tecellilerini herkesin gözü önünde izhar etmem, kardeşim olan idrak sahibi varlıklar arasında onları teşhirde bulunmam ve alem çarşısında ilan etmem, hayat, hayatın hukuku, hayatın gayeleri olarak bana yeter. Yani burada insanın izhar, teşhir ve ilan üç cihetine dikkat çekildi ve insan diğer varlıklar içinde en antika bir sanat eseri olarak bu şekilde ilahi sanatı göstermiş oluyor. Yani gökleri ve yeri, yeri yaratan zatın isimlerinin tecellilerinin en garip nakışlarını üzerimizde gösteriyoruz. Onlar da bizde bunu görüyorlar. Bu şekilde izhar, teşhir ve ilanda bulunmamız hayat, hayatın hukuku, hayatın gayeleri olarak bana yeter. Hasbi min gayetil hayati kevni enmuzecen ve fihristeten li athari tecelliyati esmail husna. Onun esma-i hüsnasının tecelliyat eserlerine bir numune ve fihristi olmam, hayatın gayesi olarak bana yeter. Hasbi minel hayati ve kemaliha, hayat ve hayatın kemali olarak bana yeter. İzhari bilisani ahvali, hal dilimle izhar edişim. Li tecelliyati esmai, şu zatın isimlerinin tecellilerini izhar etmem yeter. Men gamet semavatu bi emrih, semavat onun emriyle ayaktadır. Vestagarratil ardu bi iznihi, ve arz onun isni, izniyle istikrar bulmuştur. Yani böyle bir zatın esma tecellilerini hallerimin diliyle izhar etmem, hayat ve hayatın kemali olarak bana yeter. Hasbi min lezzetil hayati, hayatın lezzeti olarak bana yeter. İlmi bi enni memlukuhu ve masnuuhu ve mahlukuhu ve abduhu ve fakiruhu ve huve haliku ve ilahi ve rabbi ve fatiri ve maliki ve rahimun bi ve mün'imun ve mün'imun aleyye. Yani burada işte benim Allah'ın memluku, masnu'u, mahluku, kulu, fakiri olmam, yani ona muhtaç olmam. O ise benim Halık'ım, ilahım, Rabbim, Fatırım, Malikim, bana merhamet eden, bana inamda bulunan bir zat olduğunu bilmem, hayatın lezzeti olarak bana yeter. Birisini şöyle izah edebilirim. Diyelim ki gayet muhtaç durumdayız ama dayımız var, son derece merhametli ve ikramı bol ve her ihtiyacı olana yardım ediyor. Dayımız olduğuna göre bize hayli hayli yardım eder. Bunu bildiğimizde rahatlamış oluruz. Yani elimde avucumda bir şey yoksa da dayım bana yardım eder. İşte ben Allah'ın memlukuyum, masnuuyum, mahlukuyum, onun kuluyum, ona muhtacım. O ise benim Halık'ım, ilahım, Rabbim, Fatırım, Malikim. Bana merhamet ediyor, bana inam ediyor. Bunu bilmek hayatın lezzeti olarak kişiye yeter. Hasbi minel kemal el imanu billah. Kemal olarak Allah'a iman yeter ve hasbi min külli şey Allah ve her şeye bedel olarak Allah bana yeter.